Neydi la o?
Of amma da karnım acıktı. Açlıktan öleceğim. Şu çekmecede bir mama olacaktı. Mama poşeti, mama poşeti. Sanırım şurada. Evet gördüm. Şuradan. Evet bir uzanayım şuraya. Evet. E, işte oldu, işte oldu. Hop. Hop, bu da nesi? Aa, şey ben aslında <laughs> ben aslında fare için şey yapmıştım. Fareye bakıyordum ben evde fare var mı diye. <laughs> Miau. Vay arkadaş bir bitmediniz ya. Nereden geldiğinizi de anlayamadım. Armut musun, şeftali misin, limon musun? Ulan şimdi basacağım tırmığı kafanıza hepinizin. Bak portakala bak, yaramaza bak. Lan şimdi yakaladım ha. Oo, rekor puana gidiyorum şu anda.
Ulan başlayacağım illüzyonundan. Ay Allah hop. Allah dönüyor mu lan bu, hareket mi ediyor? Lan kayacağım şimdi, düşeceğim ha vallahi kafa. Allah ne oluyor lan?
Bak kızım bana el hareketi yapma, hareketin kralını görürsün ha. Uy anam. Çok gıdıklanıyorum yapma ya. Ay gıdıklanıyorum diyorum sana. <laughs> Gıdık. Oy.
Ulan yine dün içkiyi fazla kaçırmışız ya. Amanın. Oy.
Oğlum sincap o benim sahibimin bisikleti lan. İn oradan aşağı. Kime diyorum? Allah insene lan.
Sarman bak yavrum, biraz daha aşağı, biraz daha aşağı. Oh, oh tamam bak orası tam orası. Böyle iyi mi abi? Oh iyi iyi, çiğne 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 çiğne. Oh.
Брат. Бля, машинаны тұрасың ғой походу, брат. Брат. Братан. Тұрасың ғой походу, бля, брат.
Ha, o ne lan? Lan oğlum bir rahat vermediniz be, bırakın be.
Тұршы, пожалуйста, братан.
Anne. Anne. Anne aç kapıyı, aç aç. Anne. Açsanıza kapıyı. Anne.
İndir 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 indir. İndir. Sağ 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 sağ. Oğlum yavaş indir, yavaş yavaş indir ha. İndir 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 indir. Hüseyin oğlum bak gözlerim kapalı, yavaş yavaş koy ha. İki, üç, ha yavaş ol yavaş. Dört, beş. Oh nefes bile almıyorum şu anda bak, durabilirim böyle. Durayım mı?
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm kolları.
Oy. Ulan o ne be? Ulan en sevdiğim şarkı be.
Ne zamanlar hoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Hop. Eyvah.
Oğlum Tekir, şimdi sana merdivenden nasıl inilir onu göstereceğim bak. Önce çok dikkatli olacaksın böyle. Adımlarını sağlam atacaksın, tamam mı bak dikkat. Allah!
E, yapmasana tikim var benim. O yapmasana tikim var diyor. Bak hala yapıyor ya. Yapma. Allah Allah. Lan oğlum yormayın abinizi. Ben bu oyunun hop kitabını yazdım ya. Vallahi kitabını yazdım. Geç karşımda rakip tanımam. At bakayım. At at at. Hop. İşte bir sayı. <laughs> İşte öğrendiniz mi? Hop bir sayı daha. Ne oldu? Ne oldu lan? At bakayım hop. Hadi bakayım hadi. Olta. Hop bir sayı daha. Hadi bakayım. Sen kimsin oğlum lan? Oğlum yaklaşma. Yaklaşma bak. Lan git. İnek misin, geyik misin? Defol bu mahalleden.
Oy, en sevdiğim dondurmalı bisküvi. Aman aman yerim seni ben, gel şöyle bir götüreyim seni canım benim, Allah.
Ya şu kakayı nereye yapıyorduk? Şuraya mı yapıyorduk? Anam ay.
Ender
İğrençmiş ha.
Abi yeter artık ya. Vallahi yoruldum böyle tutmaktan. Uykum geldi ya. Oyunu oynuyor musun, bitiriyor musun, ne yapıyorsan yap. Vallahi yoruldum, uyuyacağım ya.
Oy, çıkamıyorum buradan.
Anam kaldım, poşette kaldım. Lan biri yardım etsin. Anam. Lan evden mi gittiniz? Oy. O ne lan? Oy anam anam. Lan ne yapıyorsun? Ay. Lan ne yapıyorsun oğlum sahip? Ulan ben sana sorarım bunun hesabını. Çekil lan Bobby. Al bakayım.